Miray Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Molarite Test beş ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda bir çözeltide herhangi bir bileşenin mol sayısının toplam mol sayısına oranla mol kesiri denir. X ile gösterilir. E, maddenin mol sayısı bölü toplam mol sayısı ve çözeltilerde kaç tane bileşen varsa bu bileşenlerin hepsinin mol kesirleri toplamı bir eşittir. Sorumuza bakalım. elli dört gram su, doksan iki gram etil alkol. Mol lazım bize. O zaman elli dört gram su bölü molekül ağırlığı on sekiz olduğu için üç mol yapar. Bu suyun mol sayısı. Diğer taraftan ise alkolün mol sayısı doksan iki bölü molekül ağırlığı kırk altı olduğu için iki mol yapar. E, alkolün mol kesri, alkolün mol kesri eşittir. Alkolün mol sayısı bölü toplam mol sayısı sıfır virgül dört yapar. iki bölü beş ya da. İkinci sorumuzda yüz seksen gram su ve bir miktar metil alkol ile oluşturulan çözeltide suyun mol kesri bir bölü iki olduğuna göre çözeltide bulunan metil alkol kaç gramdır? Şimdi bu mol kesri, e, suyun mol kesri, suyun mol sayısı bölü toplam mol sayısı oranını veriyor. bir bölü iki olduğuna göre suyun mol sayısının bir ile orantılı olduğunu şey yaparsak toplam mol sayısı iki olduğu için alkolün mol sayısı da bir mol demektir. Buradan bir ile orantılıdır. yüz seksen gram su bulunduğuna göre arkadaşlar mol sayısı eşittir. yüz seksen bölü on sekizden on mol yapar. Demek ki buradaki su oranımız bir değil on mol olduğuna göre o zaman buradaki alkol oranımız da on mol olması lazım. on mol alkol eşittir gram miktarı bölü alkolün molekül ağırlığı otuz iki olarak verildiğine göre demek ki alkolden de bu karışımda üç yüz yirmi gram bulunmaktadır. Üçüncü sorumuzda bir çözeltinin bir litresinde çözünen maddenin mol sayısına molarite denir. E, birimi e, mol bölü litredir. Evet. Buna göre dört gram sodyum hidroksit mol sayısı bize lazım. Gram miktarı bölü molekül ağırlığından sodyum hidroksit mol sayısını sıfır virgül bir mol olarak bulduk. yüz mililitrelik çözeltide sodyum hidroksit molaritesi ne kadardır? Mol sayısı sıfır virgül bir. Çözeltinin hacmini litre olarak alacağız. O zaman molaritesi bir molar yapar. Dördüncü sorumuzda sıfır virgül beş sıfır virgül bir molar şeker çözeltisinin beş yüz mililitresinde kaç gram şeker vardır? sıfır virgül bir molar molarite eşittir çözünen maddenin mol sayısı bölü çözeltinin hacmini litre olarak alıyoruz. Buradan çözünen maddenin mol sayısı sıfır virgül sıfır beş mol olarak buluruz. Gram miktarı bölü molekül ağırlığı yüz seksen olduğu için dokuz gram çıkar arkadaşlar ee, çözünen şekerin gram miktarı. Beşinci soru, bir çözeltide çözünen madde iyonlarına ayrışırsa iyonların bileşik içerisindeki sayıları ile bileşiğin molaritesi çarpılarak çözeltide iyon derişimi hesaplanır. Ee, yani şöyle arkadaşlar, örneğin burada alüminyum klorürü ben örnek vermiş olayım. Alüminyum artı üç, üç tane klor eksi bir şeklinde iyonlaşıyor.
Eğer buradan bir molar iyonlaşırsa buradan bir molar, buradan üç molar oluşur. Yani şu katsayılar bize molariteyi verir aynı zamanda. Bakalım. sıfır virgül üç molar magnezyum klorür. Magnezyum klorürü iyonlaştırdığımızda magnezyum iki A grubu artı iki, klor eksi bir değerliğini alıyor. iki tane. Eğer buradan sıfır virgül üç molarlık bir iyonlaşma olursa sıfır virgül üç molar magnezyum artı iki iyonu, sıfır virgül altı molar klor eksi bir iyonu oluşur. Şeklinde doğru. sıfır virgül üç molar, sıfır virgül altı molar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Altıncı soruda yukarıdaki şekilde gösterilen kaplardaki çözeltilerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tuz çözeltisi, şeker çözeltisi, molar ve hacimleri belli. İki kapta çözünen maddelerin mol sayıları aynıdır. E, molarite eşittir N bölü V. Molariteler aynı, hacimleri aynıysa mol sayıları da aynıdır. İki kapta çözeltilerin molar derişimleri eşittir. bir molara bir molar eşittir. İki kapta çözeltideki tanecik dediğimiz zaman olay değişir. Çünkü sodyum klorürde sodyum artı bir, klor eksi bir olmak üzere iki tanecik vardır. bir molar iyonlaştığında toplam olarak tanecik miktarı iki molar olur. Ama şeker de C altı H on iki O altı katısı su içerisine atıldığında moleküler olarak çözünür. Dolayısıyla bir molar buradan iyonlaştığında bir molar oluşur. Onun için tanecik miktarı sodyum klorürde daha fazladır. Yedinci soruda yüz mililitre magnezyum nitratın sulu çözeltisinde nitrat iyonlarının mol sayısı sıfır virgül iki moldür. Hemen bakalım. Magnezyum nitrat su içerisine atıldığı zaman bunların iyonlaşma denklemlerini yazabiliyor olmanız gerekiyor. Bunun için de değerlik tablolarını bir gözden geçirmeniz lazım. İki tane nitrat eksi bir iyon oluşur. Eğer buradan sıfır virgül iki mol nitrat eksi bir oluşuyorsa sıfır virgül bir mol magnezyum artı iki, sıfır virgül bir mol de magnezyum nitrat çözülmüş demektir. Çözeltide magnezyum artı iki iyonunun toplam iyon derişimi magnezyum artı iki iyonunun derişimi eşittir mol sayısı bölü çözeltinin hacmi. Buradan bir molar çıkar. Ee, ve de e, iyon derişimi ve toplam iyon derişimi ne kadardır o bize soruluyor. O zaman bir de nitrat iyon derişimini hesaplayalım. Nitrat iyon derişimi sıfır virgül iki bölü çözeltinin hacmi sıfır virgül bir olduğu için iki molardır. Toplamda üç molar yapar iyon derişimi. sekizinci soruda toplam iyon derişimi altı molar olan magnezyum hidroksit sulu çözeltisinin iki litresinde kaç gram magnezyum hidroksit çözülmüştür? Magnezyum hidroksitin su içerisindeki iyonlaşmasını doğru bir şekilde yazabiliyor olmamız lazım. Magnezyum artı iki, iki tane hidroksit eksi bir şeklinde iyonlaşır. Buradan molarite kadar iyonlaştığını kabul edersem iki molarite, toplam olarak da tanecik miktarı olarak üç molarite söz konusudur. üç molarite de altıya eşit olduğuna göre molarite ikiye eşittir. Ee, kaç gram dediğine göre iki molarlık iki litrelik çözeltide çözünen magnezyum hidroksit mol sayısı dört moldür. E, mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı dediğim zaman iki yüz kırk gram demek ki magnezyum hidroksit çözülmüştür. Yanlış mı yaptım? iki yüz otuz iki yapar, iki yüz kırk yapmaz. Evet.
Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki tabloda sıfır virgül iki molar potasyum fosfat sulu çözeltisi ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Potasyum fosfat. Potasyum artı bir, fosfat eksi üç şeklinde iyonlaşır. üç tane. sıfır virgül iki molarlık bir iyonlaşmadan sıfır virgül altı molar potasyum artı bir, sıfır virgül iki molar da fosfat eksi üç iyon oluşur. sıfır virgül altı, sıfır virgül iki doğrudur. <coughs> bir litresinde sıfır virgül iki mol, bir litresinde sıfır virgül iki molar olduğuna göre N bölü bir litreden N eşittir sıfır virgül iki mol potasyum fosfat çözülmüştür. Çözeltide toplam iyon derişimi sıfır virgül sekiz molardır. Toplam iyon derişimi çözelti içerisinde sıfır virgül sekiz molardır. sıfır virgül üç mol potas, sıfır virgül beş mol potasyum fosfatın bir litre suda çözülmesiyle elde edilir. E, molarite eşittir sıfır virgül beş molü bir litre suda çözüyoruz. O da sıfır virgül beş molar yapar. Oysa bizim molaritemiz sıfır virgül iki molar. Yanlıştır. onuncu sorumuzda katısıyla dengede olan sodyum nitrat sulu çözeltisine aynı sıcaklıkta bir miktar su eklenerek ikinci şekil elde ediliyor. Yine katı var demek ki ortamda. Evet, bir kısmı çözülmüş. Hangileri doğrudur? Çözelti derişimi azalmıştır ifadesi yanlıştır. Dipte katısı olan çözeltiler doygun çözeltilerdir. Aynı sıcaklıkta doygun çözeltilerin derişimleri aynıdır. Çözünen miktarı artmıştır. Evet, çözünen miktarı artmıştır. Molarite eşittir N bölü V'den. Hem çözünen miktarı hem de çözeltinin miktarı arttığı için molarite sabit kalır. Çözelti kütlesi de tabii ki artar. Su ilave ediyoruz çünkü. on birinci soruda klor iyon derişimi sıfır virgül üç molar olan alüminyum klorür çözeltisinin beş litresinde kaç mol alüminyum klorür var? Alüminyum klorürü iyonlaştıralım. Alüminyum üç A grubu metal olduğu için artı üç. üç tane klor eksi bir şeklinde iyonlaşacak. Şundan sıfır virgül üç molar mevcutsa katsayılardan sıfır virgül bir molar, sıfır virgül bir molar yapar. Molarite eşittir N bölü çözeltinin hacmi N eşittir sıfır virgül beş mol yapar. Mol sayısı eşittir kaç mol demiş zaten. on ikinci sorumuzda dibinde katısı olmayan doymuş sulu, tuzlu su çözeltisine, doymuş tuzlu su çözeltisinin derişimi üç molar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aynı sıcaklıkta bir miktar tuz ilave edilirse çözelti derişimi artar ifadesi yanlıştır. İlave edilen tuz katı halde dibe çökecektir. Sodyum ve klor iyonların derişimi eşittir. Evet, eşittir. Bir tane sodyum, bir tane klor var. Ee, yanlış olan sorulduğu için A şıkkı doğru cevaptır. Toplam iyon derişimi altı molardır. Sodyum klorürdeki iyonlaşma denklemimiz sodyum artı bir klor eksi bir olduğundan dolayı üç molar buradan, üç molar, üç molar buradan toplam altı molar tanecik olur. Çözeltinin bir litresinde üç mol, bir litre molarite eşittir N bölü V olduğu için V yerine bir litre, bunu yerine de üç yazdığımız için üç mol sodyum klorür çözünür. bir litre çözeltide yüz yetmiş dört gram tuz üç mol çözünür dedik. Gram miktarı eşittir tuzun molekül ağırlığı elli sekiz olduğu için gram miktarı yüz yetmiş dört gram yapar arkadaşlar. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.